Bugün alüminyum kaynağında birleştirme uygulaması yaparken kullandığımız ana malzemeye göre elektrodumuzu, gazaltı telimizi veya tik telimizi nasıl seçmeliyiz? Çok kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Bugün oltamız hazır, yemimiz de hazır. Denize attık. Buradan balığı direkt nasıl çekeriz onu anlatacağız size. Biraz daha pratik bir uygulama olacak. altmış altmış bir, altmış altmış bir ile birleştireceğin zaman ilgileneceğin yer burası. Oldukça basit gördüğünüz gibi ilgili aday malzemeleri seçip kendi önceliğiniz neyse ona göre uygun sarf malzemenizi seçiyorsunuz. Bu kadar net. Merhabalar, herkese kolay gelsin. Bugün alüminyum kaynağında birleştirme uygulaması yaparken veya herhangi bir malzemenin tamir bakım uygulamasını yaparken kullandığımız ana malzemeye göre sarf malzemesini, yani elektrodumuzu, gazaltı telimizi veya tik telimizi nasıl seçmeliyiz? Çok kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi burada bir tablomuz var. Bu içinde kamera arkasında sizin adınıza bu uygulamayla alakalı sıkça sorulan soruları yöneltecek. Birlikte bir bu şekilde çözüme ulaşacağız. Şimdi bugün daha ziyade alüminyum kaynağının birleştirme ve sert dolgu uygulamaları birazcık daha kompleks bir uygulama. Yani paslanmaz ve normal karbon çeliğine göre biraz daha çok eksenli bir uygulama. Beklentiye göre buradaki seçimler değişebiliyor. İşte siz renk uyumu mu bekliyorsunuz? Uygulamanıza göre mekanik mukavemet mi bekliyorsunuz? Yoksa korozyon direncinizin maksimum seviyede mi olmasını bekliyorsunuz? Bu seçimlerinize göre kullanacağınız sarf da değişebiliyor. Dolayısıyla işin bilimsel tarafı, yorumlama tarafı birazcık kompleks. Dolayısıyla bu biraz kompleks olduğu için bu işle ilgilenen uzmanlar bu şekilde hazır tablolar hazırlıyorlar. Bu tablolardan bizim bu sarfları daha rahat seçmemizi sağlıyorlar. Netice itibariyle bugün biraz daha nedenlerden değil, çözümden bahsedeceğiz. Yani balık tutmayı sıfırdan, olta nasıl yapılır, yem nasıl seçilir diye değil. Bugün oltamız hazır, yemimiz de hazır. Denize attık. Buradan balığı direkt nasıl çekeriz onu anlatacağız size. Biraz daha pratik bir uygulama olacak. Şimdi yavaş yavaş bir sarf malzemesiyle e, uygulamaya başlayalım isterseniz. Burçin, hangi malzemeden başlayalım? Ne dersin? Bir örnek var mı aklında?
Ee, Benim aklımda özellikle imalatta çok fazla, çok sık bir şekilde kullanılabilen altı bin serisinden mesela altmış altmış bir.
altı bin serisi. Çok popüler bir alüminyum değil mi?
Popüler bir e, alüminyum alaşımı. Bunu kendi içerisinde kaynak yapacaksak acaba hangi tip sarf malzeme seçmemiz lazım? altmış altmış bire altmış altmış bire kaynak yapacağız.
Evet, birazdan detaylarından da bahsederiz. Bir görelim üstünde. altmış altmış bir daha çok işte havacılık endüstrisinde, yarış otomobillerinde kullanılan bir ekipman. Bazen işte basınçlı kazan imalatlarında falan da kullanılabiliyor. Kimya sanayinde. Şimdi böyle bir tablomuz var. Bu yabancı kaynaklı bir tabloydu. Çok fazla yabancı kaynaklı tablo var. Biz bunu sizler için tamamen Türkçe'ye çevirdik. Bu şekilde de bir baskı aldık. Dediğimiz gibi bu bizim oltamız, yemimiz ve denizimiz, her şey burada. Şimdi buradan nasıl Doğru balığı seçeceğimize bir bakalım. Bunu aynen bizler gibi siz de alüminyum işiyle çok uğraşıyorsanız şayet bu şekilde bir çıktı alıp normal bir A dört kağıdına da alabilirsiniz. Çok şart değil böyle devasa almanız. Ya da böyle büyük bir poster şeklinde alıp duvara da asabilirsiniz. Biz de bunu poster olarak asacağız. Şimdi burada öncelikle bize ana malzeme diye bir ibareyle belirtmiş tablo. Demiş ki senin ana malzemen ne? Şimdi benim birinci ana malzemem altmış altmış bir. altmış altmış biri şu sütundan veya fark etmez bu sütundan da bulabilirsiniz. Çok bir şey değişmez. Bu sütundan buluyorum. altmış altmış bir şurada. Şunu bir parmağımla şöyle bir tuttum. Birinci malzemem altmış altmış bir benim. Peki ikinci malzemem ne? Benim ikinci malzemem de altmış altmış bir. İki farklı malzemeyi birbirine birleştireceğim. O da burada. Şimdi bu iki sütunun kesim kümesini alıyorum. Bunu buradan indiriyorum şöyle. altmış altmış bir de burada. Bunu da buradan çekiyorum. Şöyle birleştirdiğimde bana şöyle bir kare veriyor bu arkadaş. Diyor ki sen altmış altmış bir, altmış altmış bir ile birleştireceğin zaman ilgileneceğin yer burası. Şimdi balık havuzumuzu küçülttük. Balıklar burada. Şimdi oltayı salıyoruz. Adaylar kırk kırk üç veya kırk kırk yedi, kırk bir kırk beş, kırk altı kırk üç, elli bir seksen üç, elli üç elli altı, elli beş elli dört, elli beş elli altı, elli altı elli dört. Hepsiyle birleştirebilirsin gibi duruyor uzaktan diyor. Şimdi buradan bunlardan bir tanesi seçim yapacağız. Dediğimiz gibi ilgi alanımız bizim şurası. Şu kare. Şimdi bakıyorum burada bana bazı harfler vermiş. Demiş ki bu arkadaş A, C, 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 A, A, C, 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 A, A, C, C, A falan demiş. Şimdi ben bunları nasıl yorumlayacağım? Hemen burada bulduğum karenin şu üst sütununa doğru bir takip yapıyorum. Burada bazı harfler var. W, S, D, C, T, M şeklinde. Bunların her birinin bir anlamı var. Anlamları da şurada görüyorsunuz. W kaynaklanabilirlik, çatlaksız kabiliyet, kaynak kabiliyeti. S kaynaklı birleştirmenin mukavemeti. D süneklik yani esnekliği, uzama katsayısı. C korozyon direnci. D çalışma sıcaklığı eğer yüksek sıcaklıkta çalışıyorsa. M de renk uyumu, eloksal, eloksal kaplama sonrası. Bu harfler bunu temsil ediyor. Buradaki harfler de benim karem burasıydı. A en iyi demek, D'ye doğru en kötüye doğru gidiyor. Yani şimdi bir tane örnekle bakalım. En kolayından başlayalım. Mesela şuradan bir elli bir seksen üçe bir bakalım. Tamam, kafadan bir tanesine bakalım an-, iyi anlamak için. Yani bana diyor ki sen altmış altmış bir ile altmış altmış biri birleştiriyorsan, benim satırım şurası elli bir seksen üç. W Yani kaynaklanabilirlik B diyor. Yani en iyinin bir altı. Peki S mukavemet A, D süneklik B, korozyon direnci B. Şimdi geldik. Burada bir tane boş var. Neymiş bu? T. Çalışma sıcaklığını boş bırakmış. Bu şu demek. Eğer ki burada bir haneyi boş görüyorsanız tablo size şunu söylemeye çalışıyor. Kardeşim sen bunu yüksek sıcaklıklarda kullanmak istiyorsan ben burada hiçbir değer vermiyorum, bundan kaç diyor. Yani sen sıcaklık altmış beş derece ve santigrat derece üzerinde bir sıcaklıkta bunu kullanacaksan çalışma sıcaklığında sürekli bunu kullanma diyor.
Yani D harfi bile vermemiş aslında.
D bile vermemiş. Yok demiş, ben burada yokum demiş. Diyelim ki bizim bununla işimiz yok. Onu da geçelim. M nedir? Renk uyumu. B. Yani baktığım zaman ortalama seviyede bir seçim görüyorum. elli bir seksen üçü. Burada elli bir seksen üç de bu.
O zaman harika bir örnek geldi şu anda aklıma. Tam da e, bu tip konularda en çok karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi renk uyumu. Yani ben burada kullandığım malzemede özellikle kaynak sonrası işlemlerde de yaptıklarında bir renk tutarsızlığı olabiliyor.
Evet.
Onun hemen altındaki satırda A harfini görüyorum.
Aynen. Diyelim ki bizim için renk uyumu çok önemli. Biz bunu imalattan sonra kaynağı yaptık.
Hmm.
Eloksal'a göndereceğiz ve kaynak bölgesi birebir uyumlu olsun istiyoruz. Böyle bir tercihimiz var.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Renk sütununda yani M'de A arıyoruz. En iyi arıyoruz. Bakıyorum elli üç elli altı A. Güzel. Bakalım diğerleri nasılmış. Adam bana demiş ki kaynak kabiliyetim B. Fena değil. Mukavemetim B. Sünekliğin A. Korozyon direncim B. Yalnız yüksek sıcak, çalışma sıcaklığı istiyorsam ben burada yokum demiş. Burada artık benim önceliklerim devreye giriyor. Şayet ben bu malzemeyi altmış beş santigrat derece sıcaklığının üstünde kullanmayacaksam, böyle bir derdim yoksa, benim birincil önceliğim renk uyumuysa, yani ben eloksal kaplama sonrası çok iyi bir e, renk uyumu istiyorsam burada tercih edeceğim en iyi seçenek elli üç elli altı gibi duruyor. Ha bu arada dediğimiz gibi burada önemli olan şey sizin önceliğiniz. Velev ki ben bu birleştirme de altmış altmış bir havacılıkta da kullanılabilir veya kimya sanayinde de kullanılabilir. Benim için dolayısıyla korozyon direnci çok önemlidir. Belki bunun içinden bir kimyasal geçiyor. O zaman ben ne yapacağım? Korozyon direnci yani C satırında en önde olan hangisi ona bakacağım. C'de en önde olana bakıyorum. kırk altı kırk üç demiş. Belki de eğer benim için bu daha öncelikliyse kırk altı kırk üç seçeceğim. Veya tam tersi ben burada mekanik mukavemet arıyor olabilirim. Belki bir yarış arabasının yük taşıyan bir parçasını taşı-, tasarlıyorum. O zaman benim için mukavemet ve süneklik olur. Yani önemli olur. Yani S ve D kısımları önemli olur. Hemen S ve D'ye bakıyorum. Orada A, B ararım.
Bakın.
Yani C'lerden kaçarım bir kere.
C'lerden kaçarım. O zaman elli beş elli altı olur. elli beş elli dört olur. elli üç elli altı olur. elli bir seksen üç olur. Mukavemetle süneklik birbirleriyle ilişkisi olan bağlantılardır. O biraz daha mühendislik konusu ama oradaki beklentime göre böyle bir seçim yaparım. Önemli olan şey artık buraya kadar geldikten sonra hangi balığı istiyorum? Kupa mı, sardalya mı, levrek mi? Orada sizin ne yemek istediğinizle alakalı. Her balık birbirinden farklı. Renk uyumuysa önceliğiniz elli üç elli altı gayet güzel bir seçenek gibi duruyor. Yine şöyle bir şey de olabilir. Ya kardeşim ben birleştirmeyi yapıyorum. Eloksal rengiyle falan benim bir işim yok. Ya ben bir yat parçası tasarlamıyorum. Ben bunu yapacağım. Bu arabanın içerisinde bir yerde saklı kalacak. Renkle bir işim yok. O zaman bakın M renkti. Renki tamamen göz ardı edip kırk kırk üç kırk kırk yedi satırında değerlendirmeye alabilirsiniz. Mukavemet ve süneklik de sizin için çok önemli değilse, çünkü burada W kaynaklanabilirlik çok önde. Yani yaptım oldu. Gözükmeyecek bu parça. Bisikletin gözükmeyen bir parçası. Önemli değil. E mukavemet de ben bu çok önemli yük taşıyan bir parça değil. Kolay kaynaklansın. Olur. kırk kırk üç kırk kırk yedi de olur. Hiçbir problem yok burada. Şunu da hatırlatalım, kafa karışmasın. kırk kırk üç ile kırk kırk yediyi aynı satıra yazmışlar burada. Tamamında böyle bu tablonun. kırk kırk üç ile kırk kırk yedi birbirlerinin yerine kullanılabilir malzemelerdir. Çok ekstra bir mühendislik beklentisi yoksa kırk kırk yedi silisyum içeriği biraz daha fazla olduğu için daha akışkan bir kaynak metaline sahiptir. İnce malzemelerde, dar alanlarda kaynak yapıyorsanız kaynak metali akışkan olduğu için bütün boşlukları kolayca kapatır ve oradaki sızdırmazlığı sağlar. Bunu da hatırlatalım, aynı zamanda e, çatlama direnci biraz daha yüksektir kırk kırk yedinin. Hatırlatalım, birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Çok ekstra bir beklenti yoksa her şey sizin birleştirmeden beklediğiniz önceliğe göre değişiyor ve kararı o doğrultuda şu kareden rahatlıkla verebiliyorsunuz. Oldukça basit gördüğünüz gibi. Tablo karışık gözüküyor ama siz kendinizi ilgilendiren sütunlara bakıp oradan ilgili aday malzemeleri seçip kendi önceliğinizi neyse ona göre uygun sarf malzemenizi seçiyorsunuz. Bu kadar net. Velhasıl öncelikle kendi beklentilerinizi belirliyorsunuz. Ben birleştirmeden ne arıyorum? Korozyon direnci mi arıyorum? Önceliğim o mu? Mukavemet mi arıyorum? Yüksek sıcaklıklarda çalışma dayanımı mı arıyorum? Renk uyumu mu arıyorum? Bunu böyle kendinize bir not aldıktan sonra kafanıza buradan tak tak kutuyu buluyorsunuz. Hangi telle ne sonuç veriyor? Balık havuzundan oradan analizinizi yapıyorsunuz. Kendi önceliğinize göre. Sizin için mukavemet önceliklidir. Başkası için adam yaptıktan sonra Eloksal'a gönderiyordur. Görsellik çok önemlidir. Önce der ki kardeşim benim şu renk uyumum bir A olsun. Mukavemet B olsa da olur.
Der. E, ama genel teamül olarak Weld Wolf önerisi olarak şunu söyleyebiliriz. Burçin de söyledi. C'lerden mümkün olduğu kadar uzak durun. D harflerinden kaçın. Hiç yaklaşmayın. A ve B seçeneklerini değerlendirerek burada zaten seçebileceğiniz bir sürü sarf malzemesi var. İşin, ya ben bunu C ile de kaynak yaparım merak etmeyin. E, yapılabilir. Özel birleştirmeler vardır. Yeri gelir. E, denemeler yapılır. Test sonuçlarına bakılır. İşin metalürjik tarafında bazı çalışmalar yapılır. Yapılabilir ama pratik çözüm olarak burada dolaşmamız gereken yerler A B. Bunu da söyleyelim. Bu tabloyu P D F olarak videonun açıklama kısmına da bırakıyoruz.
Bu arada biz zaten bununla ilgili bir blog yazımızı da eklemiştik. Tablonun orijinal halini de orada bulabilirler.
Evet. Aynen. Küçük bir A dört kağıdına çıktı. Bir A üç kağıdına çıktı. Burada grafik kullanımının nasıl yapılacağı ve örnekler de var. Bir tane örnek var. Burada bahsettiğimiz karakterler de var. W'nun ne olduğu, S'nin ne olduğu, D, C, T, M'nin ne olduğu da var. Her şey var. Bir kere öğrendiğiniz zaman bir daha arayıp hiç kimseye de artık bir şey sormanıza da gerek kalmaz. Alüminyum birleştirme yapacağınız zaman tak açar bunu buradan ee, çözüme ulaşırsınız. Tabloda tamamen Türkçe. Umarım size atölyenizde faydalı olur. Bu şekilde poster halinde asarsınız veya doküman halinde de bulundurabilirsiniz. Yine bu konu hakkında yorum, görüş ve sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. İstisnai olmakla birlikte bu tabloda bulunmayan bazı alüminyum birleştirmeleri de olabiliyor. Onu da hatırlatalım. Onlar için biraz daha işte artık e, bilenlere teknik danışmanlık şeklinde danışmak lazım, araştırmak lazım, deneye yanıla bulmak lazım diyelim. Var mı Burçin ekleyeceğim bir şey?
Yok, umarız bu tablo herkes için çok faydalı olur.
Alüminyumla ilgili içeriklerimizi de önümüzdeki dönemlerde arttırmayı planlıyoruz biraz. Daha detaylı çalışmalar da yaparız. Önerileriniz varsa alüminyumda şunu yapın, bunu yapın. İşte planlarımızda jant tamiri var, motor tamiri var mesela, alüminyum motor bloğu tamiri. Varsa önerilerinizi de bekliyoruz. Çünkü burada bir iki parça var bizi bekleyen. Onları da yapacağız. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.